Biraz da Hibernate'i biraz tanıtmak istiyorum. Hibernate özellikle Java'da kullanılabiliyor, C Sharp'ta kullanılabiliyor. İlk ORM'lerden bir tanesi arkadaşlar. Ama artık web sitesine girdiğinizde şu sloganla karşılaşıyorsunuz. More than an ORM demişler. Yani bir ORM'den de fazlası olduklarını söylüyorlar arkadaşlar artık. Hibernate galaksisini keşfedin diyor. İşte burada Hibernate arkadaşlar ORM'ini biz şöyle bakacağız. Bunun için ben Stories Point'leri severim arkadaşlar. Biliyorsunuz Stories Point'te de Hibernate için arkadaşlar bir açıklama kısmı var. Yüksek performanslı arkadaşlar bir Object Relational ilişkiyi sağlayan bir ORM aracı bizim için Hibernate. Dediğim gibi özellikle Java'da kullanılıyor. Bugün Java örneklerini de biraz kod da göstermek istiyorum arkadaşlar. Kodun mantığını çözmemiz açısından. Burada ORM tanıtımıyla başlıyor. Bu tanıtımı biz yaptık. Özellikle bakın burada bir arkadaşlar kod yazarak başlamış işe. Bir veri tabanı üretmiş arkadaşlar. Şimdi o veri tabanına büyük ihtimalle bağlanacak. Önümüzdeki bölümlere bakalım. Arkadaşlar burada nesneleriniz var. Yazılım tarafı. Burada ORM var. Burada da arkadaşlar Relational Database'iniz var. Tabii ki avantajları ve dezavantajlarını arkadaşlar daha geniş şekilde burada size anlatmış. Desteklediği arkadaşlar bakın veri tabanlarında Hibernate'i söylemiş. Size hangi Relational Database'lerde destek verebilecek. PostgreSQL, MySQL, FrontBase, Oracle, SQL Server, Sybase, Informix gibi arkadaşlar çok ünlü veri tabanlarına destek veriyor. Veri tabanı mimarisi açısından da arkadaşlar bakın bu yine anlattığımız uygulama bölümü arkadaşlar Hibernate bölümü. Hibernate bölümünde de kendine ait tabii bir kütüphane havuzu var arkadaşlar. Özellikle Hibernate şunu söyleyeyim size XML tabanlı bir işaretleme yapıyor. Bugünkü dersimizin son bölümünde XML işleyeceğim arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Çünkü XML arkadaşlar yazılımlarda çok çok kullanılmaya başladı. Onu size söyleyeyim. Hibernate'de XML'i kullanıyor. Özellikle konfigürasyon işlemlerinde. Evet, burası hakkında bilgiye gerek yok. Evet, konfigürasyon. İşte demiştim ya, konfigürasyon yaparken arkadaşlar XML bir dosya üzerinden yapılıyor. İşte o XML dosya üzerinden ne gibi işlemler yapabilirsiniz burada parametreleri anlatıyor ama ben direkt bu XML dosyayı göstereceğim size arkadaşlar. XML hakkında kısaca çok azıcık bilgi vereyim bu kısımda. XML arkadaşlar kendi etiketlerinizdir. Programlama dilleri de bu kendine ait etiketler bu sayede oluşturmuştur ve kendine ait hiyerarşiler yapabilmiştir arkadaşlar. Bunu Hibernate'de almıştır. Kendine ait bir hiyerarşi kurmuştur arkadaşlar. Bakın Hibernate Configuration diyor. Burası Hibernate'in konfigürasyon bölümü. Session Factory diyerek başlıyor arkadaşlar. Session Factory içinde property'leriniz var. Bir tanesi name özelliği şu.
Bu MySQL'le Hibernate tarafındaki MySQL'i kullanacağını söylüyor. Diğer tarafta arkadaşlar driver olarak MySQL JDBC driver'ı kullanacak. Yani MySQL'e bağlantı için bu driver'ı kullanacak. Bu arkadaşlar connection string'i. Bu kullanıcı ismi. Bu şifresi arkadaşlar. Ve o hariç hangi konfigürasyon dosyalarını kullanacak. Burada örneğin employee personel diye Türkçe'ye çevirebiliriz. Bir XML dosyası var Hibernate'e ait arkadaşlar. Bunu da kullanacağını söylüyor. Bunu da ileriki slaytlarda büyük ihtimalle bir örneği çıkacak. Bu da XML bir dosya arkadaşlar. Bakın, connection ayarlarınızı arkadaşlar burada yaptınız aslında. Artık bu dosyayı kullanarak arkadaşlar bir bağlantı oluşturabileceğimizi düşünüyorum. Bakalım ileriki bölümlerde göreceğiz arkadaşlar. Bu arada destek verdiği arkadaşlar veri tabanlarını görüyorsunuz bu işlemin. Oracle'ın arkadaşlar 9, 10, 11 versiyonu, farklı farklı versiyonlara desteği var. Arkadaşlar burada şimdi hep connection, connection, connection diye anlatmışımdır arkadaşlar. Yani özellikle geçtiğimiz haftalarda anlattığım konular vardı arkadaşlar. Bir veri tabanına nasıl connect olacağımızdı. Burada arkadaşlar oturum dediğimiz, session dediğimiz özellik arkadaşlar sizin veri tabanıyla fiziksel bir bağlantı kurmanızı sağlıyor. Burada bunun üzerinden arkadaşlar bu session objesi üzerinden her şey yönetiliyor arkadaşlar. Bu session şöyle çalışıyor. Siz öncelikle session'ınızı açıyorsunuz. Bir yandan da connection'ınızı kuruyorsunuz. Sonra arkadaşlar transaction'ınız başlangıçta işte null. Transaction'ınıza başla diyorsunuz. Tabii bir transaction işlemi başlıyor. Transaction konusuna bakabilirsiniz. Ardından arkadaşlar bir şeyler yapıyorsunuz. En son commit ediyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde bir çalışması vardır. İleriki örneklerde bununla ilgili arkadaşlar daha örnekler göreceğimizi düşünüyorum. Burada session'ın arkadaşlar özellikleri de burada var. Burada bir class örneği var arkadaşlar. Şimdi employee'yu siz tamam ne yaptınız? Employee diye bir veri tabanına bağlanacaksınız. Böyle bir tabloya bağlanacaksınız. Bu tabloda arkadaşlar neler var? ID, first name, last name, salary. Arkadaşlar bu sizin sınıfınız. Bu sınıfta arkadaşlar bir, boş bir employee oluşturabilirsiniz. İki, evet, dolu bir employee oluşturabilirsiniz. Ne diyorduk bunu arkadaşlar? Constructor overloading. Boş bir constructor yapmış. 3 parametre alan bir constructor yapmış arkadaşlar. Ayrıca buradaki veriler arkadaşlar private olduğu için dışarıdan erişilebilmesi için public bazı fonksiyonlar tanımlamış. Get ID'ler, get first name'ler gibi. Ayrıca set yapmak için de arkadaşlar set ID bir integer'de yer alıyor ve buradaki ID'yi set ediyor. Evet, encapsulation dediğimiz konuyu arkadaşlar burada örneklemiş durumda. Şimdi Böyle bir veri tabanımız var. Böyle bir dosyamız var. Employee dosyamız var. Java'da yazılmış. Şimdi arkadaşlar, geldiğimiz nokta mapping işlemi. Bakın burada ne diye tanımlamışım var? Integer, string gibisinden. Arkadaşlar, diğer tarafta bunlar böyle değil ama. Bakın ID int. Bakın burada int tuttu. Ama burada arkadaşlar varchar 20. Burada ne arkadaşlar? String. İşte arkadaşlar, bu mapping işlemini kendisi yapıyor. ORM aracı. Bu noktada arkadaşlar tabii bunu nasıl yapıyor sorusu var. Bunun için arkadaşlar bir employee XML vardı. İlk konfigürasyon dosyasını hatırlıyor musunuz? Şurada. Hemen yerini gösterelim. İşte arkadaşlar, burası bizim mapping yaptığımız bölüm. Diyoruz ki bu dosyaya bakacaksın. O dosyada arkadaşlar şurada. Mapping file. Arkadaşlar, şurada görüyorsunuz. Bakın. Diyorsunuz ki ben table employee kullanacağım. Benim de ismim, bu taraftaki ismim employee olsun. Class'ınıza bir description yazabilirsiniz isterseniz. Bir açıklama olsun diye. Burada arkadaşlar ID'niz nasıl, integer olsun, column olsun, generator olsun. Yani otomatik üretilecek. Burada arkadaşlar diğer first name'in özellikleri. Bakın burada tipleri var arkadaşlar, görüyorsunuz. Column ismi var. İşte arkadaşlar, bunların hepsini buradan ayarlayabiliyorsunuz. İşte güzel tarafı bu. Şu anda arkadaşlar mapping işlemi yaptınız. Şuraya map ettiniz. Artık çok rahat şekilde veri tabanıyla haberleşebilirsiniz arkadaşlar. Tabi burada mapping için arkadaşlar Java ile diğer mapping tarafında neler var? Bunları bu şekilde tablolaştırmışlar arkadaşlar. SQL tarafında hangi veri tipleri var? Date için hangi veri tipleri var? Ve diğerleri arkadaşlar burada bulabilirsiniz. Ah, çok güzel bir örnek geldi arkadaşlar şimdi. Bakalım örneğimiz nasıl çalışıyormuş merak ediyorum. Bunu yapmıştık zaten. Bu demiştik bizim employee sınıfımız. Buradan arkadaşlar nesneler üretebiliriz. Burası veri tabanı tarafımız. Bir veri tabanı create ettik. Burası arkadaşlar veri tabanıyla sınıfımızı konuşturacak olan bölüm. Mapping file'ı. Burası da arkadaşlar artık kod. İşte kod, ben öncelikle çok Java kullanan birisi değilim. Yani, ama şurada arkadaşlar tabii ki diller birbirine çok çok benziyor. Import yaparak ilk olarak arkadaşlar bakın Hibernate'in bazı kütüphanelerini kurmak zorundasınız. Eklemek zorundasınız ki bunların sınıflarını içindeki fonksiyonları kullanabilin. Bunları yaptık. Ardından arkadaşlar bir tane session factory oluşturduk.
Session Factory ile arkadaşlar git dedik. Bunu konfigürasyondan bilgileri al ve bir Session Factory oluştur factory'ye. Ve bu statik olsun. Statik olması ne demek arkadaşlar? Bir kere yazılacak, hep kullanılacak. Yani siz programı işlem yaptığınız boyunca kullanılacak. Bu güzel bir özellik arkadaşlar. Konfigürasyon bilgilerini otomatik olarak alıyor şu anda. Veri tabanıyla connection ayarlıyor. Veri tabanıyla hangi veri tabanıyla işlem yapacaksın, onu söylüyorsun. Şifreyi, kullanıcı ismini giriyor ve arkadaşlar factory oluşuyor veya oluşmuyor. Try catch yapmışız burada. Şimdi arkadaşlar ilk şunu yapmış. Employer'lar oluşturmuş. Add employee diyerek arkadaşlar hop 3 tane employer oluşturmuş. Add employer'lar arkadaşlar. Add employer'da arkadaşlar büyük ihtimalle bir fonksiyon. Ben bakayım bu fonksiyon nerede? Şurada arkadaşlar. Add employee ne yapıyor? Sizin yarattığınız olan o session'a bağlanıyor. Session'a bağlanıyor arkadaşlar. Open session diyorsunuz. Ha, connection open der gibi arkadaşlar. Connection open ediyorduk ya. Bu da session open. Sonra boş bir transaction açıyor arkadaşlar. Bu integer employee ID döndüreceği integer bir değer döndürecek büyük ihtimalle. Çünkü burada da bakın integer değer döndürüyor. Transaction'a başlıyor arkadaşlar. Gene yeni bir employee açıyor bu yeni gelen kişi için. Yeni bir de employee nesne. Nesneden arkadaşlar save etmeye çalışıyor. Nereye? Session save employee. Arkadaşlar gördünüz mü? Insert yok. Insert yazmıyoruz. Sadece şunu diyoruz. Session'ı save et. Senin de nesnen şu. Dediğimizde arkadaşlar uygun nesneyi buluyor. Ona göre arkadaşlar dönüşüm yapıyor. Arka planda size insert yazıyor arkadaşlar. Diyeceksiniz hocam bu insert kime göre? Arkadaşlar siz kimi kullanıyorsanız, MySQL kullanıyorsanız MySQL'e göre. Oracle kullanıyorsanız Oracle'a göre. Çok çok işimizi kolaylaştırdı fark ettiyseniz arkadaşlar. Normalde insert yaz, parametreleri yaz, yanlış yazarsan sorun. Burada arkadaşlar sadece bir nesne üzerinden session'a bağladınız. Ve employee ID oluştu. Ardından arkadaşlar tabii transaction başladı ama transaction'ın ne yapması gerekiyor arkadaşlar? Tüm işlemler başarılı şekilde yapıldığında commit yapıyoruz. Commit artık arkadaşlar kalıcı olarak kayıt ediyor. Eğer bir hata çıkarsa ne yapacaktık arkadaşlar transaction'da? Rollback. Transaction eğer bir sorun varsa rollback ediyorsunuz arkadaşlar. Hata mesajını da yazdırıyor. Aksi takdirde arkadaşlar her şey olumlu giderse, güzel çalıştı veya çalışmadı fark etmez. Her halükarda arkadaşlar session'ınızı kapatıyorsunuz. Session close.
Start etmiştik. Close ettik. Veri tabanlarına çok benziyor öyle arkadaşlar. Ama dikkatinizi çekerim. Veri tabanlarında şurada bir SQL yazıyorduk. Burada bir SQL yok. Session save diye bir şey var. Çok çok ilginç. Peki burada 3 tane kayıt eklemişim arkadaşlar. Burada kayıtları çekmişim. List employees diye bir fonksiyon var tahminim. Şurada. Evet, o da ekrana yazı yazdırıyor. Bir konsol ekranı arkadaşlar bu sanırım. Bu konsol ekranına yazı yazdırıyor. Nasıl yazdırıyor? Arkadaşlar yine transaction'ı başlıyor. Yine select yıldız from employee demiyorsunuz arkadaşlar. From employee diyorsunuz. To list diyorsunuz. Bir query yaratıyorsunuz. Create query ile. Bakın eksik. Aslında SQL yazmış gibi bir ifade var burada. Görüyorsunuz. Ama kullanımı böyle arkadaşlar. Arka planda SQL sizin için yazdı. Artık MySQL için mi kullandınız? MySQL için uygun yazdı. Oracle için mi? Oracle için uygun yazdı. Nereye aktardı? Bunları liste aktardı arkadaşlar. Listede bir iterator'la da arkadaşlar liste dolaştı. Ki listede satır kalmayıncaya kadar arkadaşlar. Next, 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 next. En sonunda arkadaşlar ekrana yazdır, yazdır, yazdır. Ardından arkadaşlar işim bitince commit yap. Ve işlem bitti arkadaşlar. Peki bu listelemeydi. Update arkadaşlar. Update'de de employee'nin hangi kişi olduğunu vermişsiniz. Birinci bir numaralı kaydı employee edeceğim. Ve arkadaşlar ne sayısıyla employee edeceğiniz, yani update edeceğiniz pardon. Bakalım. Employee edilecek kayıt, employee edilecek değer, salary değeri. Diyorsunuz ki arkadaşlar git employee set salary, employee aldı. Employee set salary dedi arkadaşlar. Set salary arkadaşlar nesnedeki set salary fonksiyonu bir void fonksiyon. Salary'yi employee'ninki set etti. Ardından da şunu diyorsunuz. Session update employee dediğinizde arkadaşlar gidiyor. Bu kaydı buluyor. Bu kaydı arkadaşlar update ediyor. Bakın şurada session'dan veriyi çektiniz. Burada arkadaşlar employee salary'sini belirlediniz. Update dediniz. Ardından tabii ki commit, sorun çıkarsa rollback, connection closed. Silme işlemi de varmış mı arkadaşlar? Bakalım. Şurada var sanırım. Delete işlemi var arkadaşlar. Delete de şurada. Bakalım nasılmış. Gidiyorsunuz bir employee arıyorsunuz arkadaşlar. Employee'nin tüm bilgilerini vermiş bir sınıf olarak. Employee gidiyor arıyor. Get'le. Aradı buldu. Employee sonuçlarını döndürüyor. Pardon, primary key üzerinden arıyor arkadaşlar. Ardından employee'yu siliyorsunuz. Ardından commit. Delete komutunu sizin için yazdı arka planda. Bir sorun çıkarsa rollback. İşte arkadaşlar, işlemlerinizi ne kadar kolaylaştırdığını görüyorsunuz.
SQL kullanmıyorsunuz. SQL ama SQL'e benzeyen ifadeler kullanıyorsunuz. Add yapmak, update yapmak bir nebze daha kolay arkadaşlar. Delete yapmak daha kolay. İşte arkadaşlar, ORM size bunları sağlıyor. Şöyle biraz bakalım. Buradaki ekran çıktıları var. Bunları siz deneyebilirsiniz. Arkadaşlar, bazı bölümleri çabuk geçeceğim. Buradaki özellikle relational'lar falan var. Annotation ilginç bir konudur arkadaşlar. Nesne yönelik programlama dersinde de attribute diye bir konu anlatıyordum. İşte bunun Java'daki karşılığı arkadaşlar bu. Siz sınıfınıza girip sınıfınızın üzerine özellikler yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu sayede örneğin ekrandaki görünümleri dahi değiştirebiliyorsunuz. Büyük ihtimal ekrandaki görünüm şu arkadaşlar. Örneğin buraya first name'e adı, soyadı yazabilirsiniz. Bu sayede arkadaşlar ekrandaki özellikle görsel taraftaki bölümleri de değiştirebilme şansınız var. Bu tür attribute'ler arkadaşlar bunları size sağlıyor. Bunları da Java destekliyor arkadaşlar. Aynısı C Sharp'ta da var arkadaşlar. Query language'imiz HQL arkadaşlar. Bakın bunu yazmıştık zaten. From employee. Create query diyerek query yarattınız arkadaşlar bunun için. As'le aynısı neye benziyor arkadaşlar? As e diyerek SQL'de de aynısı arkadaşlar. Ya da boşluk e. SQL'de de aynısı. Select yazıp e first diyebilirmişiz arkadaşlar. HQL bu açıdan da çok çok benziyor arkadaşlar. Yani sadece bir alanı seçmek istiyorsanız böyle yapabilirsiniz. Ya da 2-3 alan virgülle seçilebilir. Bakın arkadaşlar, bir where kalıbı yazmış. Evet, güzel. Order by yapmış. Sıralama arkadaşlar. Group by yapmış. Gruplama. Ama gittikçe arkadaşlar SQL'e benzemeye başladı dikkat ettiyseniz. Bu şekilde arkadaşlar özellikle şunu da tavsiye ederim size. Eğer dışarıdan bir veri gönderiyorsanız iki nokta üstte employee ID diyorsunuz arkadaşlar. Sanırım Microsoft tarafında at işareti vardı burada diye hatırlıyorum. Emin değilim ama arkadaşlar. Session create query diyerek HQL'inizi arkadaşlar bakın yine query'sini ürettiniz. Ve buradan da arkadaşlar employee ID'yi 10 diye şurada ID'yi gönderdiniz. Sonradan gönderiyorsunuz arkadaşlar. Bir update örneği, delete, insert gibi arkadaşlar örnekleri de burada yapabiliyorsunuz. Query language tarafıyla. Bu da arkadaşlar criteria kısıtlamalar için. Şöyle ki örneğin şöyle bir kriter yazabilirsiniz. Employee class için arkadaşlar salary değeri 2000'e eşit olanlar gibi bir kriter ekleyebilirsiniz. Ona göre arkadaşlar list dediğinizde sadece bu sonuçları bu kriteryaya göre list yapmış olursunuz.
Bu tür ek özellikler var. Özellikle bunu pagination'da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Pagination'da benim hep önerdiğim konularda, geçmiş haftalarda da anlattığım bir konuydu hatırlarsınız arkadaşlar. MySQL'de limiti bunun için kullanıyordunuz. Belli bir kayıttan başla, belli bir kayıta kadar oku. Bakın burada da böyle kullanıyorsunuz arkadaşlar. Hatırlarsanız ben de arkadaşlar bunu kendi uygulamalarımda kullandığımı söylemiştim. Google'da arkadaşlar size tüm sonuçları göstermiyor. Pagination ne için olduğunu hatırlarsınız. Bunun çok ayrıntısına girmiyorum. Sorting işlemi, sıralama. Evet, bunları da geçiyorum arkadaşlar. Çok ilginç bir konu var mı diye baktım da. Şurasını da geçelim. Native SQL'ler kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani ama Native SQL'in kötü tarafı şu. Onu her zaman söyleyeyim size arkadaşlar. Örneğin MySQL için bir Native SQL yazdınız. Ardından arkadaşlar bunu ne yazık ki Oracle için çalışmayabiliyor. O yüzden Native SQL kullanırken arkadaşlar dikkatli olun. Doğal SQL demiş buna. Arkadaşlar ORM'lerin en kötü tarafı dediğim gibi yavaş çalışmaları aslında. Bu yavaş çalıştırmayı engellemek için de arkadaşlar çeşitli Hibernate cache level'ları yapmış. Biraz CPU'lara benziyor bu açıdan. First level cache demiş işte. Session object'i burada duruyor. Second level cache'i var arkadaşlar. Gibi kendine ait cache bir mekanizması kurmuş durumda. Bunu buradan okuyabilirsiniz arkadaşlar. Bu cache mekanizmasını sırf performans arttırması için. Batch processing yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Batch processing toplu işlem demek. Örneğin 1000 tane insert işlemi gibi diye düşünüyorum. Bakalım öylemiş mi? Biz koda bakarak anlayabiliyoruz arkadaşlar. Evet. Session open yapmış arkadaşlar. Transaction'ı başlatmış. Maşallah 1 milyon diye görüyorum ama 3 yok. 100 bin kayıt arkadaşlar. 100 bin tane employee girmek istemiş. Buraya rastgele bir bilgi oluşturacak büyük ihtimalle. Bunları arkadaşlar save et, save et deyip buraya 100 binlik kaydı girmiş. Commit yapmış arkadaşlar. Fakat burada çeşitli ayarlar gerekebilir. Özellikle veri tabanı tarafında maksimum kaç insert'ü destekliyor. Out of memory hatası alabilirsiniz arkadaşlar. Hibernate tarafında bir ayar yapmanız gerekebilir. Bu ayarları da yapmanızı öneriyorum arkadaşlar. Ama böyle save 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 deyip commit dediğinizde arkadaşlar tüm insertler şak diye çalışmış oluyor. Toplu bir işlem yapabilme şansı size sunuyor. Arkadaşlar ayrıca biraz olay tabanlı da bir yapısı var arkadaşlar. Şu olay gerçekleştiğinde şunları yap diyebiliyorsunuz. Örneğin on delete, on load, on save gibi daha interaktif bir yapısı var arkadaşlar. Örneğin bakın Flight Earth'te şunları yap. On load'da şunları yap. Kod yazmamış o da. Ekrana sadece çıktılar vermiş arkadaşlar.
Bu tür işlemleri arkadaşlar yapabiliyorsunuz Hibernate'de. Şöyle bir Hibernate'e de geçtik arkadaşlar.